Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Raşidin Halife Esemiz arkadaşlar kaldığımız arkadaşlar devam ediyoruz. Yani bu bölümü arkadaşlar yapacağız arkadaşlar biz bu bölüm. Um, devletimize ilk önce Perslerden almış olduğumuz toprakları asimile etmeye çalışacağız. Yani bu bölüm bayağı paraya alacağız. Yani şu an devletimiz hatta ekonomi, hatta şunu söyleyeyim ki şu an İran'ı mağlup ettik. Bize olan parasını ödemedi. Şu an kaç ay kaldı? bir, üç, dört, beş, dur. yedi, şey, bayağı yer kaldı yine ya. Yani şu an biz Romanya'ya inşallah birisi girer. Almanlarla son dönemlerde bayağı ilişkiler geçirdik. Kişi kişiler geçindik. Mısır. Mısırlarımız iyi, iyi olmuş burada. Umman'ı ve İngiliz Sierra Leone'si vardı. Kongo var. Kongo İngilizlerle savaşı galiba. Yok. Evet, İngilizler nerede? Doğu Maldivler'de yaşıyor en son bu. Maldivler'de yaşayan bir İngilizsin. Nasıl hissediyorsun İngiliz kardeş? Japonya burada. Evet. İngiliz'in elindeki çok önemli bağımsızlığını ilan etmiş yani. Bu ne lan İngiliz? Vasal olarak neler kalmış? Malaya ve Gambiya'sı kalmış. Vallahi Malaya ve Gambiya. Vay be. Abi bir şey diyeceğim. Ne oldu lan bunun koloni? Beyler ben de diyorum bunun kolonileri ne oldu diye. Kanada zaten bağımsız değil mi? Aynen. Evet. Amerika hayalini gerçekleştirdi arkadaşlar. Şu, şu, şu iki harita Amerika hayalleri gerçekleştirdi. Artık borç almayı falan planlıyorum devletin e, e, asimi için. Yani şu an devlet aslında yani Almanlarla komşuyuz. Pers'e dövmüştük hatırlarsınız. Ya ben ne diyeyim yapmayayım bilmiyorum da yani şu an benim devletin acilen büyük bir para ihtiyacım var yani. Benim vasam var mıydı belki vasam evet vardı doğru, şimdi vasam var mı doğru hatırladım. Evet, asimilasyon. E benim vergim nerede? Benim param nerede? Benim param nerede Pers? Benim param nerede? Ya da devlette kısa bir eyaletçilik sistemine geri döneceğiz. Yani eyaletçilik sistemini bilmiyorsanız anlatayım. Anadolu'da eyalet sistemini hatırlarsınız ki Prusya döneminde yapmıştık. Bunu ilk başta Prusya zamanında çıkarmıştık diye hatırlıyorum. Yani Prusya zamanında çıkardık ve Prusya zamanında bitirdik diye hatırlıyorum eyaletçiliklerini.
Yani şu an İran eski gücüne değil. Yani İran eskisi gibi şu an güçlü, çok güçlü, güçlü gibi, çok eski güç, eskisi gibi güçsüz değil ama e bu mu? Hmm, Pers ayıp lan. Dur Mısır. Eyvah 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 eyvah. Mısır'ı acilen ittifakta atmam lazım. Hmm. Mısır ittifakını atacağım. Vaz atayım. Kop. Değişikliklere geçin hadi. Romanya ile savaşmamak için Romanya'nın nefret ettiği ülkelere hakaret edelim. Biraz hakaret ettim. Burada gittim. elli bire düştü. Bak seksen beşte galiba az önce hakaret et. kırk altı. kırk arttı lan. Ukrayna var. Ukrayna zaten bir şey yapamaz o yüzden hakikaten. İstediğim kadar hakaret ederim. Bölümden şu an yirmi ikiye düşüyor. Tamam. Bize şu an artık çok değil yani güzel. Çok kötü yani. İdareden yani şu an. Ben vergimi istiyorum Sovyet Sovyet ya. Pers'ten ben vergimi istiyorum. Yeni, yeni dönemde tekrardan döneceğim gibi istiyorum şu an. Abi bu ne? Ya abi bayağı para gerekiyor yapmam için, ısım yapmam için abi. Şu an eskiden elli, bir önceki daha normal sitede elli mod elli olduğu için oh, kaç el kaldı? bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç evet. Bir otuz bin altına mı ihtiyacım var? Evet, yüz otuz bin altına ihtiyacım var. Biriktireceğim ben bayağı şu an. Şu an son bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, bir, on üç, yirmi olmaz önce.
Ben şu an biriktireceğim yani şu an. Evet. Roma, Romanya an itibariyle Avrupa'nın en güçlü, yani en güçlüsünü düştü. Almanya müttefik olacak mıyız sence? Hayır olamayız. Niye? Çünkü biz ama aramız iyi olsun ya da Almanlar da kötü olmasın yani. Hatta bizim, abi bizim niye hiçbir devletlerimiz iyi değil ya? Hiç. Kongo var abi, Kongo'ya da müttefik olmaz aslında. Lan Mısır. Anam Yunan ne yapıyor? Yunanistan ne yapıyor lan, bu ne? Yunan sen nesin lan? Lan sen nesin oğlum? Adamlar, adamlar diyor ki lan ben gerçek, ben zaman geldi artık Bizans mı kuracaksın lan oğlum? İtalyan niye toprak alıyor bir de? İki evet. dokuza düştü evet sayısı. Ben artık yani şu an evet beyler, İtalya düştü an itibariyle. Adam hakikaten İtalya'ya düştü. Almanlarla savaşta mısın sen? Yok, İtalyanlar saldırmış bir de. Abi İtalyanlar saldırıyor bir de. Kredi almanın zamanı geldi artık. Kredi alalım biraz. Kredim nerede? Ha yanlış lan, ben nerede diyorum, nerede kredi alma diye. on üç bin. on üç bin. on üç. Tamam. Bana bu kredi yeter. Damaskus kaldı sadece. Hayır Damaskus değil. Sadece toprak kaldı. Damaskus'a basacağım çünkü Damaskus halkı bana çok kızgın. Her an edebilirler, o yüzden Damaskus'a basacağım ilk. on bin dört tam. Damaskus gel. Hı. Neyse ya. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireceğim tabii ki de hayır. Şimdi bu bölüm madem toparlanmışken biraz şu an yani yalan yok biraz videomu hmm. Artık zamanı geldi mi? Ya şu an sizce zamanı geldi mi abi yani? Yani Mısır. Mısır acaba girsek mi yani? Zaman geldi mi abi? Mısır'a gelsek zaten bizim için Libya'nın kapıları da açılıyor aslında. Fas açılmıyor çünkü Fas bize değil. Fas'a zaten kapısı açık da Fas gitti zaten bak. Fas şu an İspanyol paputu oldu. Fransa'dan bağımsız etti. İspanya paputu oldu. Evet, sıradaki hedef bizim paputumuz olması lazım sırada. Yani şu an biz İslamiyet'in şu an biz İslamiyet'i taşıyoruz yani şu an.
Müslümanların elinden tekrardan. Şimdi Anadolu'ya gelmiş ki Anadolu'da bir tane duyduğum kadarıyla Anadolu'da Romanyalılar Türklere Hristiyanlığı öğretiyor, öğretmeye çalışıyorlarmış ve yardım istiyor bizden. O yüzden bize Türkiye'ye gireceğiz. Damaskus. Şu an devletimiz bir mini sefer yapabiliyor. O da şu an Türkiye seferi. Ben Türkiye seferi ama şu an en mantıklı yani. Türkiye seferi bizim en büyük seferimiz olabilir şu an yapacağımız. O yüzden Türkiye seferi yapma kararı verdim. Ya şu an aslında biz bu altın Kore'ye ne yaparız biliyor musunuz mu? Ya da ben tekrar mı gitsek de yok ya. Ben anladım. Ben İran'a. Ya ben, ben bu orduyla en azından şimdilik bir Türkiye'ye gideyim ben be. Türkiye'ye gideyim yani. Ben bu orduyla bir Türkiye'ye gideyim, ne yapalım? Bir selam çakalım. Aslında dur şurayı da. Abi abi düşünsene yani bir Türkiye oynuyorsunuz. İlk önce Persler tarafından mağlup edilip Persler sizin elinizden Hakkari'yi, Muş'u, Patros'u, pardon Ağrı'yı, Ağrı ne galiba orası aynı Ağrı oluyor. Van'ı, Ağrı'yı, Erzurum'u, Oltu'yu, Trabzon'u, Rize'yi, Hopa'yı yani Artvin'i alıyor. Ya çok üzücü bir şey ciddiyim yani. Vallahi oyun filan diyoruz ama vallahi ciddiyim, şu ana kadar gördüğüm en şeylerden birisi bu yani. Yani en bir de sonra bir de ardından Roma bir tane geliyor, bir, elin bir Hristiyan, elin bir gavuru geliyor senin ülkenin en önemli topraklarını işgal ediyor. Başkentin başkentini bile işgal edip Çankırı yapıyor. Ciddiyim. Kötü bir şey. Çok bir şey olsun yani. Benim mesela şu an moralim biraz bozuldu yani, inan yok yani cidden. Göstermesin devletimiz için, ülkemiz için, ülkemiz bu hallere düşmez. Umarım. Evet abi şu an ordu basıyorum yani şu an. Hızlıca adamlar or- ordularını gönderemiyorlar buraya. Ayıp yani. Biz devletimiz halif. Adamlar şey galiba bu geç gelen orduyu ben şey yani diyorum. Türkleri çok sever. Evet sen sen için.
Nereden geldiler acaba? Yani ciddiyim. Hepsi aynı anda Amman, Ürdün'den gelse, şuradan Suriye'den gitse gitsek şu an mantıklı değil mi? Bunlar nereden geliyor lan? Evet, Türkiye'ye önce bir demandımızı yollayalım. Demand şu. Bu arada İran'a vereceğim. Çünkü İran olmasının en büyük sebebi şu. Eyvah, biz hata yaptık. Bak. Ver bana bak. Ver kardeşim. Şuraları bana ver ve gitti. Gideyim, gelmeyeyim. Bu arada Türkiye de Türkiye'ye geleceğim, söz ederim. Abi Türkiye'ye Romanya girdi. Romanya'ya gir, sana söz. Arkalarım, adamı arkalarım. Evet. Beyler bir problemimiz var. Bir problemimiz var arkadaşlar. Büyük, çok büyük bir problemimiz var şu an yani bizim şimdi teknolojimiz arkadaşlar Türkiye'den daha gelişmişler şu an. Evet. Bak. Bak oltu başarısız. Bak görüyorsunuz. Bak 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 görüyorsunuz. Bir gelişmiş bir devlet. Onu, onu sevmiyordum ben. Gelişmiş, gelişmiş bir devlet değil. Türkiye ama gelişmiş bir devlet. Onu unuttuk biz. Biz hangi kafayla Türkiye'ye girdik oğlum ya? Biz mallık yaptık orada. Biz ciddiyim yani adamlar. Evet, Türkiye şu an. Eyvah. Eyvah. Ya Romanya'ya karşı bu kadar direnmemiştir abi bu ya. Hakiki Kurtuluş Savaşı diye ben buna derim işte. Zorla yapılan bir muha- muharebe. Adamlar diyecek ki artık. Evet. Bugün günlerden tarihe geçecek olaydan bir şey. Tarihe. Aslında biz onları kurtarmaya geliyoruz. Yani ciddiyim yani Müslüman bir Müslümanları birleştirmek için yapılan bir sefer bu. Evet, ancak Türkler Müslümanları birleşmesini istemiyorlar gibi gözüküyor. Evet. Türkler ikinci kez Kurtuluş Savaşı'nı hakikaten veriyor. Yani bir toprağımı işgal etsin. Saygıdan saygıdan kısa süre saygımdan kaynaklı işgal etmeyi bırakırım. Şöyle söyleyeyim şu an.
Şu an Çank baş Çankırı gitti. Tamam. Şu an evet, bir an diyecektim ki abi şu an denesem mi diye düşündüm ancak yok. Şu an an itibariyle ben bu Kurtuluş Savaşı'nı adam sayıp Kurtuluş Savaşı'nı Kurtuluş Savaşı'ndan kaynak Türkleri tebrik ediyorum. Bu kadar devlet, toprak sevdası, bu kadar de vatanı, vatan koruma arzusu onlara çok iyi bir yaşam verecek. Evet, toprağımı işgal etti. Ya çok saçma ya. Aynı anda versin daha mantıklı yani oraya ya. Şu an çok saçma buluyorum ya. Muş'umu işgal etti. Ver bana Muş'umu. Halkına çok iyi davranacağımı söz veriyorum. Neyse arkadaş. Bu arada dünyanın en iyi dokuzuncu devleti olduk Türkiye'yle beraber. Şu an itibariyle Mısır da bizimdir. Mısır benim sayın. Dünya evet. Aslında güzel toprak kalmış ha, Kırşehir o. Evet. Anadolu'nun fatihi olduk an itibariyle. Tabii ki de söz verdiğimiz gibi onunla çok iyi davranacağız. Neyse arkadaşlar, kendinize çok yakınız. Bölüm ne yaptık diye sorarsan arkadaşlar biz bu bölüm Hı. Neyse arkadaşlar, kendinize çok yakınız. Kanalıma bir kanalıma bir abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki kadar görüşmek üzere. Kendinize çok yakınız. Görüşürüz ve bay bay.